Hepinize günaydın canlarım. Bugün sizi kahvaltı masasıyla karşılamak istedim. Ben masamı hazırladım. Gördüğünüz gibi masada yok yok, Allah'a şükürler olsun. Allah olmayanlara da versin. Dün e, kek yaptım ve poğaça yaptım. Sade ve peynirli poğaça, susamlı olan, uzun olanlar peynirli, yuvarlak olanlar beze şeklinde sade. Peynir, zeytin, <laughs> işte domates, e, salatalık yoktu, acur doğradım. Nutella'mız var, çikolatamız var, şeftali reçelimiz var, e, sayamadığım domatesimiz var, meyve suyumuz var. Allah'a şükürler olsun. Bir de çorba hazırladım. Bu çorbayı da Umut içecek. Çünkü biz içmeyeceğiz. Ee, sabah kahvaltısında çorbayı Umut için hazırladım. Bir de kayısı suyu hazırladım. Bizlere afiyet olsun. <laughs> Sizler de yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bu arada keki ve e, poğaçaların tarifini çektim. Yaparken en kısa zamanda onu da yükleyeceğim. Sizler de oradan tarifini alabilirsiniz. Gün içinde bakalım nerede görüşeceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Ben bir gün gözümü taktım bakın.
<laughs> Ne taktın? Tamam tamam, öyle yapma ama.
Ama merhaba arkadaşlar. Ben bir gün gözümü taktım. Sumu taktım. Bakın. Arkadaşlar ben düğüne gidiyoruz. Düğüne.
<laughs>
Düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Baba bizi yukarı çıkarttı.
Evet, düğüne gidiyoruz arkadaşlar. Umut da böyle hazırlandı, değil mi?
Hmm.
Göster ne giydin? Tamam, gömlek giydi benim oğlum. Bir de böyle kot giydi tabii ki. Değil mi? Evet de. Yakışıklı. <laughs> Sor bakayım yakışıklı olmuş musun arkadaşlara? Sorsana.
Arkadaşlar güzel miyim ben?
Yakışıklı mıyım ne?
Güzel miyim?
<laughs>
Bak bir arkanda da pere var.
Evet, Pele var orada değil mi? Pelin de önde oturuyor. Biz arkada oturuyoruz değil mi?
Evet.
Evet, annesiyle. Öyle oturuyoruz.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Ne yapıyorsun gözlüğünle? Ay hopladık. Havaya bak havaya.
Bak. Söylesene hadi anne. Söylesene.
Ne söyleyeyim aşkım?
Arkadaşlar biz cama bakıp diyor. Sene.
Evet, dışarıyı çekiyoruz arkadaşlar.
Anne.
Umut onu söylüyor değil mi? Bak uçak var.
Hı.
Bak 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 bak. Savaş uçağını gördün mü?
Evet uçuyor gibi.
Evet. Bak orada uçak var. Bak bir tane uçak iniyor, gördün mü?
Evet uçak sanki bunun gibi uçuyor gibi.
Evet. Bak havalimanına geldik. Havalimanı burası.
Evet.
Havalanı.
Hem de çiçeğin üzerinde
Evet. Bak uçaklara.
çiçekler var.
Evet, bir sürü uçak var ama gözükmüyor şimdi.
Gözükmüyor.
Öyle. Evet, yaklaştıralım biraz.
Bak biz bir gün oraya gittik anne bak. Çiçekler üstüme gelmiş.
Evet, çiçeklerden gözükmüyor.
Arkadaşlar çiçekler güzeller. Mis gibi.
Arkadaşlar biz park havuzuna geldik.
<laughs> Hayır aşkım, düğüne geldik, düğüne.
Hmm.
Kırlangıç restoranta geldik.
Evet. Ben de fark istiyorum.
Ne içeceksin? Su mu içeceksin?
Evet, deniz kenarında sahilde gelinle damadın nikahı kıyılacak. Oraya doğru gidiyoruz. Yukarıdan da çekecekler.
Çiftlerimize bir güçlü alkış alalım.